Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet savaş oyunu oynayacağız. Ama benim şöyle bir şey yanlışlıkla yaptım. Ben bu oyunu çok fazla oynadım. Yani bir tane karakterim olduğuna bakmayın. Bir tane olduğuna bakmayın siz. Ben çok fazla oynadım. Yani hiç böyle şey bunun videosunu çekme gibi bir düşüncem yoktu. Oynadıkça oynadıkça bugün aklıma gelebildi. O yüzden bunlarla birlikteyim. Ama sizin için şöyle bir şey yapacağım. 10 kill. Bunu tak. Sizin için en baştan başlayacağım. Video dışında tabii ki oynayacağım çok fazla. Bu arada ben bunları part 1 part 2 olarak yapacağım. Çünkü bu maçlar biraz 20 dakika falan sürüyor yani, o yüzden. Bu arada benim hilem var, uçma. Lütfen söylemeyin Roblox'ta ya. Zorla yüklüyorum. Ben hep moddan yüklüyorum size gösterdiğim yerden ya. Lütfen abi arkadaşlar. Bu arada siz duydum ki abone olmuyormuşsunuz benim kanalıma. Arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz ya? Ben sizin için o kadar video çekiyorum ya. Part 2 part 1 falan yapıyorum ya. Şimdi biz bunları nasıl yeneceğiz? Tek miyim ben? Allah. Bittik. Ya bir de şey ya. Neydi onun ismi? Şey de yok yani, bir tek bu var. Ne yapacağım ben? Oğlum ben ne yapacağım? Ne yapacağım oğlum ben bu karakterlerle? Allah Allah. Bittik. Bittik. Video burada bitti. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Neyse. Oyun biraz kasıyor, onun için özür dileyebilirim. Darkmania, Darkmania. Bekleyin bir saniye. Artık kimse buradan <gasps> geçemez dediğim anda geçti. Geçmesi peki. Oğlum ben ne yapacağım? Lan ben bittim oğlum. Bittim oğlum. Bak şükür ki bu var. Ama o büyükler ise. Sanırım bittik. Bittik, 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 bittik. Helal olsun, bittik. Lan peki. Ama bunlar 20 mi vuruyor? Yeni görüyorum, yemin ederim. Yemin ederim yeni görüyorum. Tabii ki de şaka. Çoktan da biliyorum.
Allah çabuk para büyük. Çabuk çabuk. Oğlum çabuk bıraksana. Ay, bittik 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 çıkır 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 bittik bittik. Sen dedim. Öldük bittik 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 ah, helal olsun. Helal olsun bittik yani. Bittik. Bittik. Yemin ederim. Oğlum ne yapacağız? Bir de boss tuvalet gelecek hala. Biz yemin ediyorum bittik mi bittik. Bittik mi diye söylerseniz tabii hala bitti. Abi değil mi? Düşünsenize direkt Titan TV Man'in upgrade hali çıkıyormuş. Oyunu direkt bitireriz oğlum. Oğlum biz biteceğiz ya. Biraz daha para biriktirelim, şuralara falan koyacağız. Oyun kastığı için bir şey özür dilerim arkadaşlar. Belki size kasmıyor ama bende acayip kasıyor. Tabii ki benim telefonum Samsung'un neydi ya? Samsung 20 AS olduğu için kasıyor biraz fazla. Ulan gitme uşağım. Nereye gidiyorsun? Ula uşağım girme gidiyorsun. Dark mania, Dark mania, tık, stania, stania. Vi, vi, vi. Ama bir oyunda part. Bilmiyorum bir oyun part 2'ye kadar bitecek. Bilmiyorum part 3'e kadar biter. Ama emin olun gelecek bölümde çok fazla oynayacağız. Yani böyle bir bunun videosunu çok fazla çekeceğim. Video dışında da oynayacağım. O video dışında çıkarttıklarımı oynatmayacağım. Şimdi videoda çıkarttıklarımı. Buralara koyayım iki tane. Koysanız oğlum. Ula uşağım girmeye gidiyorsun. Bak burada 4 kişi koyduk. Biz hey. Abo şey gelecek ya, boş tuvalet. Anam anam bittik anam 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 bittik anam. La be boş tuvalet nedir ya? Nasıl yeneceğim?
Oğlum bir de abo la uşağım. La uşağım bittik la. Para hiç birikmiyor yani arkadaşlar. O kadar derecede. Oğlum adam gitti mi? Yoksa medium mu? Yok arkadaş, bu medium değil. Yok. Kolay değil, bu kolay değil. Bu kolay değil. Emin olabilirsiniz. Bu kolay değil. Aga ben diyorum bu %100 kolay o değil. Medium falan. Ben de çok fazla İngilizce söylüyorum. Ula uşağım nane yedik. Ula uşağım nane yedik la. Please ama nane yedik ula uşağım. La uşağım yerime gidiyoruz la. La uşağım gitmeyin daha, bir yazığınız gelsin daha. La uşağım bitti ki la bu. La uşağım çabuk olalım, çabuk çabuk. Ben de amma Karadeniz yiyeceğim şuma. <laughs> Şükür. Anam. Gece tuvalet ne oğlum? Vallahi. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, ben paket açtım. Lan bak medium'u koymuşlar. Yeah, uşağım ya. Bu arada bunu part 3 yapacağım. Burada bitiriyorum çünkü arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.